Yaşasın Atatürk. Yaşasın Atatürk. Ankara'da hem onun korumasını yaptım ben iki gün. Hem de anadıma atışlarda birinciliği aldım. Adıma Kuvayi Milliye'nin içinde. Adam bunu da bana hediye etti.
Cemal Tural.
Cemal Tural.
Evet.
Cemal Tural ki Cemal Tural. Orada bir görünce Kolordu komutanı beni götürülen kendi şeyini yaveri.
Hı hı.
Ee, hemen Dağıstan'ın Mustafa rast geldi. Ya yaz bunları. Mustafa ya neredesin dedi Çürüksulu dedi ya. Neredesin? Özledik seni dedi filan. Dedim ki şey, paşam dedim sivil olduğu için. Paşam dedim kolordu komutanım dedim. Dedim böyle böyle dedim. Beni, beni Hendek'e götürmeye kalktı. Ben de razı olmadım. Yahu dedi sen deli misin? Varan turizm bayılır bunu ön tarafta dedi. E, böyle elbiselerle dedi.
Evet.
Herkes ister bunu dedi. Rüştü amcayı herkes tanır dedi.
Evet.
Eski adam bu dedi.